Stamina.
Stamina.
Yeah. Uh, لياقة.
Liyafa.
Like get get tired fast.
Özgür abi ne diyor? Ha, fast no.
Yeah.
No.
Yeah, I know. But me, I finished like one match. Not
Evet, gördüğünüz gibi Muhammed yerinde duramıyor. Sürekli hareket ediyor. Bunun sebebi de e, tabii ki de maça hazırlık. Evet, İsrafil'le, Yozgatlı'yla Sudanlı maçı yaptık ve bayağı bir güzel yorumlar aldık. Tabii çok ufak tefek böyle tepkiler de aldık. Bu tepkiler de tabii ki de her zamanki gibi dişlik taksınlar, kas taksınlar diyen kişiler ama tabii ki de Sudanlı'ya bir tane head guard, kas taktırdık. İsrafil dedi ki hocam dedi ben Yozgatlıyım. Arabaşı çift hamurla içerim. Ben kask istemiyorum, dişlik istemiyorum. Bana kan içirin dedi ve hazırlandı. Sana çok kötü yorumlar geldi bu sefer ya. Sen göz bebeğiydin.
Sağlık olsun hocam. Her zaman kazanacağız diye bir şey yok.
Evet. Ama çalışmaya devam.
Evet hocam.
Okay. Muhammed.
Yes, the last video, the last video.
Yes, you, you your video.
<laughs> Yeah, thank you very much. The last video was perfect and it had a lot of views and a lot of comments. And it was nice. Also, it was a good sparring.
And all people uh, good comment. Uh, işte winner Muhammed and technique Muhammed and coach and learning kickboxing and next time inşallah champion.
Yeah. Mm-hmm. Inshallah, inshallah, we'll be champion.
Uh, look comment and translate.
Yeah, yeah, I, yeah, I saw all the comments.
<laughs> Good.
They all the comments were nice.
Evet, yorumlarda hepsini okuyorum diyor. Arkadaşlara çeviriyorum diyor. Hepsini yani hoşuna gitmiş. Hakikaten de çok güzel yorumlar geldi. En çok hoşuma giden de hani ikisinin de e, böyle hani alçak gönüllü tavırlarını çok sevmişler. İsrafil kazanmadı. İsrafil'e yapılan en çok hoşuma giden yorum şu. İsrafil kardeşim aparkat atmak günah değil diye bir yorum. <laughs> Çok hoşuma gitmişti. Biri o yorum attı, çok hoşuma gitti. Hakikaten oğlum yani aparkat niye atmıyorsun ya? Tamam utanma, atarsın bu maç. Evet.
Uh, don't forget to subscribe to Anti uh, Anti Fight channel and uh, give us a like for this video, and you can look uh, at the other videos.
Evet arkadaşlar, Muhammed artık e, ikinci kanala geçti. Yani yabancılar için dedi ki kanalımıza abone olun, yorum yapın, beğenin dedi. Şimdi e, Yozgatlı'dan duyalım.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs>
Videoya başlıyoruz. iki dakikadan üç round yapacağız arkadaşlar. bir dakika dinlenme vereceğiz. Ama videoya başlamadan önce arkadaşlar önce bir kanalımıza abone olun. Daha sonra da bildirimleri açın ki biz video yükledikçe siz de girip izleyin. Ve izledikten sonra da yorum yapın. Evet. Ready? Ready?
Inshallah.
Hazır?
Hazırım hocam.
Oğlum adam inşallah hamdolsun falan diyor. Sen hiç şükretmiyorsun bile. Okey. Clinch, no elbow.
Mm-hmm. Okay.
Evet. Hazır. Ready. Fight.
Muhammed box kick. Kick Muhammed. Muhammed low kick Muhammed. No high kick. Muhammed low kick. Low kick. Yes. Aynısını sen. Iy. Sem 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 sem. No down. No head down. Hands up. Sen pres yapman lazım. Boks yap, tekme bağla. Aferin ha. Hop hemen tut. Karaciğer. Bir de karaciğer o boks. Hands up. Hands up. Hands up. Hands up. Aferin. Good. Doldur hemen onu. Aa, güzel. Low kick hemen. Muhammed. Muhammed aktif. Punch, kick. Muhammed hands up. Sem, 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 sem. Az tempoyu düşür. Low kick. Muhammed low kick. Muhammed low kick. Stop. Yeah. Muhammed.
I get a punch.
Okay. And this Sam Sam. Muhammed, this speak. And low kick, low kick. Understand? No hands up.
Okay.
Okay. Az tempo düşük yap. Düz boks yap, onun gelmesini bekleme. This head, no down, free, okay? And up all time and hands up all time. Okay. Evet. İkinci rounda gireceğiz. Hazır. Hazır. İkinci rounddayız. Fight. Yeme onları, bekleme. Muhammed hands up. Aferin Muhammed. Doğru tutma.
Aferin. Muhammed. Muhammed atak. Sıçramayı bırak, teknik yap. İkinci eklesen vuracaksın. Güzel. Muhammed Enzap. Ma. thirty second. otuz saniye. Yeme onları. Aynı. Stop. Evet, güzel. Muhammed az taktik yapıyor. Kondisyonu çok yok büyük ihtimal. İlk bir başta arttırıyor, bir de sonda arttırıyor. Anladın mı? Adam bekleme. Yani adamı niye bekliyorsun? Adam beklememen lazım. Anladın? Bir iki yere bir mideye yumruk, hemen low kick ekleyecek. Her bokstan sonra low kick eklemen lazım. Adam fiziğiyle alıyor seni. Hani güçlü olduğu için seni vurdun mu dağıtıyor. Normal. Ama yememen lazım. Aklını kullan, kullan az. Şimdi üçüncü round misal temponu arttır, yapıştır kardeşim. This is all time close guard. Understand? First attack, first attack and you. Understand? And this İsrafil attack, this no. One step back, second step back, thirty seconds side. And this go. İsrafil, üçüncü round and last round power performance.
İnşallah.
Okay, hazır. Fight. Evet. Dönerken de vurabilirsin. Low kick at, yana çık. Bak hemen. Bak. Aynen bu.
Hemen. Low kick, low kick. Az açıl. Kötü bir yumruk aldı, açıl. Aferin Muhammed. Hemen spin back atabilirsin. Muhammed hands up. Muhammed hands up. Artır tempoyu. Artır tempoyu. Low kick. Devam. Devam. Muhammed, one minute. Okay, Muhammed, last one minute. Okay. Okay.
My elbow. Uncle.
Okay, understand. Geri viteste. Tamam. Okay, fight. Son bir dakika. Okay. Fight. O gelmesin, sen git. Box up. Stop. Now. Okay. Fight. twenty second. Low kick at. İsrafil yüklen. on saniye İsrafil. İsrafil on saniye. Low kick. beş saniye. five second. Finish. Aferin. Bir alkışlayın arkadaşlar. Muhammed az bitiklerde bugün çok fazla bir performans sergilemedi. Sanırım gönülsüz dövüştü. Okay. Good, good. Aferin. Are you ready? Are you good? Really good. Ah, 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 ah. Yes, aferin. Evet, finish match.
الحمد لله.
Yes.
Uh, about the match, it was an amazing match.
What do you think? Yes. <laughs> Amazing. And today is today is a little bit.
Yeah, thank for you. Yeah, a little bad for me because also I didn't work on my stamina, but it was perfect for Israfil, mashallah.
Yeah, yeah.
He was good.
Yeah, together perfect. Understand?
Yeah, I understand because
İsrafil?
Öncelikle teşekkür ederim Muhammed'e.
Evet.
Çok güzel dövüştü, beğendim hocam.
Sağlık olsun.
Evet.
Ellerime.
Şimdi maça yorum yapıyorsunuz. Güzel yorumlar yapıyorsunuz. O yorumlarınıza devam edin. Ama şunu unutmayın. Her zaman güç tekniği de bozar, hızı da bozar. Tabii ki de İsrafil daha önce çok güzel maçlar yaptı. E, dağınık bir sporcuya dövüşmek zordur arkadaşlar. Hele kendinden on kilo, on beş kilo e, biriyle on on beş kilo fazla biriyle dövüşmek daha da zordur. İsrafil mücadeleci bir çocuk. Gün geçtikçe gelişiyor. Biz buradaki yaptığımız maçlarda katiyen hani bir şampiyona gibi düşünmeyin bunu. Biz burada antrenman maçı yapıyoruz. İşte iyi misin? Are you good?
Yeah, very good.
<laughs> Az Muhammed bugün gönülsüz dövüştü. Bir rövanş yapalım dedik. Kendi de istedi aslında, biz zorla dövüştürmedik ama bakalım size bir şeyler sunmaya çalıştık arkadaşlar. E, maçı kim kazandı yine sizlere bırakıyorum. İlk maçı izlemediyseniz açıklama kısmına ilk maçı bırakıyoruz. İkinci maçta zaten şu anda izlediğiniz maç arkadaşlar. Bu ilk maçın rövanşı. Tekrar diyorum, ilk maçı izlemek isteyenler açıklama kısmından linke ulaşabilir. Evet, finish.
Yes.
Okay. Bitiriyoruz videoyu arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Hadi bir sarılın.
Can I say a word?
Yes, hook.
<laughs> Sorry.
Hadi bakalım. Yallah.
Yeah.
Gönülsüz dövüştü. Gel.
Bence sert dövüştü.
Az gönülsüzdü enerji. Şimdi aslında videodan çıktık ama Muhammed diyor ki ya diyor ki ben diyor hocama diyor video gönderdim, diyor ki bana niye selam söylemedin diyor.
I will say I will talk in Arabic.
Hocası kızmış buna. Cevat ismi. E, ne yaparız dedi. Gel dedim hemen bir montajla hallederiz dedim. Yani tek bizde trip olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün ırklarda trip var. Okey. E, Cevat and Muhammed e, perfect fighter. A good people. Yes, you're good, good person.
Thank you very much.
Okay, say coach Cevat.
آه، أحب أوجه تحية لكوتش جواد، وإن شاء الله ما راح أضيع تعبك بإذن الله.
English.
Uh,
Arapça söyledin. English.
uh, I'm saying again, uh, I'm saying hi for uh, Coach Jawad, and uh, I'm uh, thanking you for uh, getting me in this game.
Cevat. Say hello. <laughs> Hadi görüşürüz.
Thank you.
Okay.
Yeah.